D A B C D E F G G I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Geliyor bu çocuk. Gelsin.
W.
Yok be, kalsın ışık, gel.
Işık kalsın kalsın. Işık kalsın.
İyi ki doğdun.
Çınar, iyi ki doğdun Çınar.
Nasıl bakıyor?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Üfle bakayım. Üf yap.
Mutlu yıllar sana.
Üfle.
Bir, iki, üç. Üf yap annem.
Üf yap.
Üf yap yavrum.
Çınar üf yap.
Üf yap.
Kork, korktu hayır.
Korktun mu? Bir, iki, üç.
Hadi üfleyin ablası. Bravo.
Bravo. Alkış. İyi ki doğdun. Paşam.
Bir de böyle bir buradan. Tamam al kızım, onu kokuyor zaten.
Al bu da öpsün seni.
Heh.
Pastamızda da bakalım. Gel birazcık verelim Çınar'ın ağzına. Evet. Al bakalım. Al bakalım. <laughs>